Merhabalar sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir hafta 4 Mart 10 Mart haftası sizlerle birlikteyiz. Geçen hafta astrolojimize bir haftalık bir ara verdik. Çünkü gerçekten çok ağır bir grip geçirdim. Henüz daha etkisinden kurtulmuş değilim ve hemen arkasından vertigo başladı. Yani ilaçlar mı artık gripin mi etkisi? Veya böyle birazcık başımız döne döne yorumlarımızı yapacağız. Çünkü gelecek hafta İzmir'deyim. İzmir'de iki tane çok büyük AVM'de Kadınlar Günü ile ilgili çok güzel etkinliğimiz olacak. Şu anda İzmir'den bizim videomuzu izliyorsanız lütfen İzmir'de buluşalım diyorum. Gerçekten İzmirlilerle olmak ve bir İzmirli olarak o şehrime gitmek benim için büyük, büyük bir mutluluk, keyif ve gerçekten çok istiyorum. Evet, bakalım bu hafta sevgili ikizler, yükselen burcu, kendi burcu ve ay burcu ikizler için neler söyleyeceğiz? Çünkü yükselen burçlar biliyorsunuz hayatımızla ilgili, hayatımızın veya haftamızın, ayımızın veya yılımızı nasıl geçeceğini, hangi günler neler yaşayabileceğimizi, olaylarla nasıl karşılaşabileceğiz hep yükselen burcumuzu takip ettiğimiz zaman anekdotlar ve özellikle bilgiler oturur. O yüzden lütfen yükselen burcunuzu çok çok iyi takip edin. Çünkü bunu açıklamamın nedeni sürekli gelen telefonlar ya da mesajlarda burcumuzu ne şekilde dinleyeceğiz? Benim ay burcum işte şu anda söylediğim gibi ikizler, işte benim yükselen burcum ikizler, güneş burcum. Evet, hepiniz bu ikizler burcuna bulaşmışsanız zaten dinlemek zorundasınız ama yükselen burç çok çok önemli. Gelecekle ilgili konulara çok daha bilgileri oturtuyor. Gelelim bu hafta ikizler. İkizlerin kafası bu hafta çok karışık ama misyon olarak iyi ve güzel yerdeler. Çünkü hava burcu enerjileri çok güzel bir şekilde ikizleri besliyor. Hava burcuna baktığımız zaman Mars ve Venüs Kova burcunda Plüton'la birlikte. Plüton bir şeyleri yok ediyor, yakıyor, yıkıyor, yeniden getiriyor. Özellikle ikizlere yeni bir fikir, yeni bir oluşum, yeni bir dönüşüm, değişim getirecek. Çünkü 9. evinde etkiliyor ikizleri. İki tane hava burcunun kendi arasında sözleşmesi ya da kendi arasında el ele kol kola tutarak yeni kararlar vermesi gibi düşünebiliriz sevgili ikizler. Çünkü Kova burcu bir hava enerjisi, ikizler de hava enerjisi 120 derecelik bir açıyla birbirlerine çok güzel etkilediği için yabancı ülkeler, yabancı yollar, ruhsal iletişim, yeni fikirler, yeni olaylar, her şey çok farklı bir şekilde gelişecek. Yani sevgili özellikle ikizlerin yol Yolla ilgili, yabancı ülkelerle ilgili kendilerini geliştirme açısından yeni arkadaşlar, yeni gruplaşmalar ve bu gruplaşmalarda yaşayacağı yeni olaylara gebe. Yani sevgili ikizler, bu hafta öncelikle yarı yolda kalmış, uzun süre beklediğiniz, belki bu vizedir, belki sınavlarınızla ilgilidir, terfinizi arttırıcı görüşmek istediğiniz ve işinize yararlı olan insanlarla ne tür diyaloglar kuracağınız konusundaki altyapıyı oluşturacak olaylardır. Bütün bu olaylar bir anda karşınıza çıkacak. Zaten bu konuda oluşumlar devam ediyor. Hayatınız güzel bir şekilde ilerleyecek. Ve sevgili ikizler, kariyer eviniz bu ara sizi birazcık zorluyor. Kariyerinizde inanılmaz bir yoğunluk, inanılmaz bir ego. Evet, biraz da ego. İşinizi çok iyi yaptığınızı çok iyi biliyorsunuz. Kendinize çok iyi güveniyorsunuz ve çevrenize karşı birazcık kendinizi daha havalı ve tepkili göstermek istiyorsunuz ve hiç kimsenin fikirlerine önem vermemek değil de kendi fikirlerinizi bir tık daha fazla önem veriyorsunuz. İş konusunda yoğunluk var çok fazla. Neptün var orada, Satürn var, Güneş var. Yani Güneş zaten egoyu güçlendirir. Güneş çok güçlü bir gezegen. 9 gezegenlerin içinde Güneş bizim hayatımızda. Hepimiz Güneş'ten kopmuş birer parçadır gezegenler. Soğumuş parçalar. Güneş ana temadır. Evet, kariyerinizle ilgili ana temalarda çok üst düzeyde olacaksınız sevgili ikizler. Hayallerinizin peşinde koşuyorsunuz ve hayallerinizi gerçekleştirecek çok özel insanlarla bir arada olacaksınız. Bu çok önemli ikizlerin. Pazartesi günü özellikle ikili ilişkiler çok önemli. Salı, çarşamba, perşembe işle özellikle maddi konular çok çok önemli olacak. Hafta sonu cumartesi, cuma ve cumartesi yine sizin için önemli zamanlarda. Pazar günü yeni ay kariyer evinizde doğuyor. Kariyer evinizde birden bir kalkışma ve güzel bir genişleme var. Yani kariyerinizde son noktayı, son sözü, en güzel sözleri siz söyleyeceksiniz ve kariyer konusunda sert yumruğunuz var ama haftaya damganızı vuracaksınız diyoruz. Sizi seviyoruz. İyi ki varsınız.